Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır ben video çekmiyorumdur. Bunu fark ettim ve bir video çekmek istedim. Yani kendimi göstermiyorum. Dedim ki neden gösteriyorum? Kendimi göstereyim dedim. Sonra bir video çekmeye karar verdim. Bunu da Farmasi'nin testerlarını inceleyeceğiz. Şimdi bakalım, yani bir sürü tester var. Hepsini teker teker göstereceğim. Bu arada aynısı olursa da göstereceğim. İlk elime geleni alacağım. İlk elime gelen bu yeşille bakalım. Bu da fondöten. Bakın şurada fondöten yazdı. O. Ve bu da şampuan. İkisinde de farklı yazıyor. Yani yazı. Bu keratinli. Sonra yani ne bilmiyorum. Ama şampuan ve bu da şampuan. Bu da şampuanları hepsini sileyim. Bu ise saç maskesiymiş. Elimde iki tane vardı. Birini kullandım için. Ben kullanmadım. Annem kullandı. Gene şampuan. Gene bir tane daha. Bu son. Bu mesela bize göre uygun. At kestanesi balsamı. Yani ben kullandım. Soğutuyor. Evet, bunlardan da birkaç tane bize çıktı. Biberli balsam. Ay pardon. Şeyden. At kestanesi balsamından. İki tane de biberli var. Bunlarsa yakıyor, yani bizim için uygun değil. Annelerimiz için uygun. Bunlarsa fondöten. 4 tane geliyor şimdi. Bu ise 02 numaraymış. Şurada numarası yazıyor. Mesela 02. Buysa 01 numara. Şurada yazıyor. 10 gibi gözüküyor. Aslında şu 0 ilk 1 olacak. Sonra ilk 0 olacak, sonra 1 olacak. Yani 01. Bu 04 numara. Son bir tane de 03 numara. Bunlar da fondöten. 4 tane mi ne var? Ve 4 tane fondöten.
Evet. Bunlar da hemen numarasına bakalım. 01 numara. 04 numara. 02 numara. 03 numara. Şimdi bunları geçelim. Bunlar da aynı şekilde bir fondöten. Bunlardansa 5 tane var. Şurada. Bunlar. Şimdi bakalım numarana. Bu 00 numara, yani 1 numara olduğunu söylüyor. Bu 03 numara. Bu 02. Bu da 04 numara. Aldığımda ise şöyle bir işaret koymuşlardı ve böyle olduğunu tahmin etmiştik ve gene aynı şekilde böyleydi. 04 numaranı böyle anladık. Ama bize böyle geldi yani. Bize farklı gelebilir. Bu ise 03 numara. Yani çoğu ürünü tanıttım. Bunlardansa 4 tane var. Şöyle göstereyim. 2, 3, 4. Bunlarsa yaşlandığım gibi bir yüz şey gibi. Ama jelmiş bu. Yüz temizleme jeli yazıyor üstünde. Bir tane daha at kestanesi balsamı çıktı. Ve son olarak da bu. Aloe veralı jelmiş bu. Aloe veralı jel. Yani bir kez denedim. Yani güzel yani. Bildiğiniz içinde aloe vera çıkıyor yani. Başka bir şey çıkmıyor. Evet, elime hepsini şöyle teker teker bir tane bir tane alayım. Galiba altında. Ve videonun bitmiş kısımları gibi. BBT. Şu anda ellerim dondu. Ay çok doldu. Ay tutamıyorum. Evet arkadaşlar, bir sürü şeyimiz var. Şimdi bu poşete koyacağım. Hepsini tekrar göstereyim. Bu fondöten. Bundan 5 tane var.
Ay. Şöyle bir poşete koyuyorum bu arada. Bu fondötenleri hemen geçiyorum. Bunlarsa BBO'nun fondötenleri. Bunu az önce de tanıtmıştım. Aloe veralı jel. Biberli balsam bizim için uygun değil. Bu fondöten. Tekrar biberli balsamımız çıkıyor. At kestaneleri var. Kaç tane at kestanesi var. Ve bir tane daha. Sonra bu 4 tane de şunlar.